Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Bugün hem şöyle biraz gezelim hem de insanların merak ettiği konulardan birisi olan motorum gitmiyor, hızlı değil veya ben iki kişi biniyorum, yokuş yukarı çıkacağım, motorumun gücü ve torku yetmiyor diye şikayetler oluyor. Bunlara biz nasıl çözüm bulabiliriz? Nasıl bir yöntemle bu sorunları ortadan kaldırabiliriz sorusunun cevabını birlikte bulmaya çalışacağız. Öncelikle iki farklı yöntem var. Bunları söyleyelim. İlk birincisi motosikletin dişlilerini değiştirme yöntemi. Bu dişli nasıl değiştirilir? Bunları anlatalım. Motosikletimizde biliyorsunuz bir motordan çıkan dişlimiz var. Bir de arka lastiğin olduğu bölgede dişlimiz var. Öndeki her zaman küçük, arkadaki motor dişlisi ise büyüktür. Örneğin A marka motosikletin ön dişlisi 15, arka dişlisi de 40 farz edelim. Böyle bir durumda eğer biz hızı arttırmak istiyor isek öndeki dişliyi büyütmeli, arkadaki dişliyi ise küçültmeliyiz. Yani öne 15 demiştik. 15 değil de 17, arkaya ise 40 demiştik. 40 yerine 38 dişli takmamız gerekiyor ki böylece bu motosikletimiz eskiye nazaran daha hızlı daha fazla hıza çıkabilsin. Yine başka bir şeyle oynamadan bu sefer aynı motosikletimiz biz hız değil de birazcık daha motorun tekerine gelen gücü istiyoruz. Evet, eğer motosikletin tekerine gelen gücü artırmak istiyorsak bu sefer ne yapıyoruz? Yine aynı önde 15, arkada 40 dişli sahip olan diye düşünelim. Bu durumda öndekini 15 yerine 12'ye, arkadakini ise 40 yerine 43'e, 45'e veya 50'ye artırabiliriz. Bu sayede artık tekerinize gelen güç ve tork miktarı ciddi anlamda değişecektir. Daha önce tek başınıza bile zorlandığınız tepeleri artık çok rahat bir şekilde iki kişiyle bu sayede çıkabileceksiniz. Ama bu durumda artık hızınız da düşmüş olacak. Eski hızınıza kavuşamayacaksınız.
Bu ilk yöntemdi. Peki ikinci yöntemimiz nedir? İkinci yöntemimiz bu ilk yönteme göre birazcık daha masraflı. Yani fiyat anlamında biraz masraflı ve sizin belki yapamayacağınız, ustanıza gidip yapabileceğiniz bir olay. İlk yöntem dişli değişimiydi. Dişleri değiştirmek size tahminen 100 lira gibi bir rakama mal olacaktır. Ancak ikinci yöntem motorun piston, sekman, işte gömlek ve subaplarını değiştirme yöntemi. Bu yöntemde örneğin yüzlük bir motorumuz var. Yüzlük motosikletin silindir çapı 50 mm diyelim. Ben tabii bu yeteri kadar güçlü bir motor değil ve ben güç istiyorum. Ne yapıyorum? O 50 milimetre olan piston çapını tutuyorum. Daha büyük bir piston, evet, daha büyük bir piston çapına, yani 60, 61, 63,5 işte veya 65,5, yani 65,5'da şu anda bildiğim kadarıyla 200 cc'lik bir motosiklet anlamına geliyor. Bu böyle bu şekilde büyütebiliyorsunuz. Eğer yüzlük motorunuz 200'lük yaptığı iseniz normalde bu tabi kanunen doğru değildir. Bunu sizin bildirmeniz lazım, ruhsatını işletmeniz lazım. Ancak tabi bunu dışarıdan bakıldığı zaman kimse bilemez. Ruhsatınızda eğer yüzlük yazıyorsa siz aynı şekilde yüzlük olarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Bunu da bir dipnot olaraktan söylemek istiyorum. Dediğim gibi eğer pistonunuzu büyütürseniz artık hem motorunuz güçlenmiştir hem de tekere gelen gücünüz artmıştır. Bu sayede motorunuz hızlı gitmeyecektir. Hızında herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Ama eskiye nazaran artık çok daha iyi bir şekilde çekişi olacaktır. Kesinlikle bayılma yapmayacaktır. Ama yine şöyle söyleyeyim. Ben bunu yaptığım için, başımdan geçtiği için söylüyorum. Yüzlük motosikletle 1 litre benzin ile işte yaklaşık 45-50 kilometre yol giderken artık motorunuzu büyüttüğünüzde bu mesafe çok daha düşecektir. Örneğin ben 65,5'luk silindir taktırdığımda artık 30 kilometre, yani 100 litrede eskiden 2 litre yakarken artık 100 kilometrede 3,5 litrelere kadar gördüğümüz oluyor. Peki bunun külfiyeti nedir, maliyeti nedir diye soracak olursanız bunun maliyeti de piston ve üst taraf subapların değişimi toplamda 1000 lira gibi bir rakama mal oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler.